Şeriat kadın düşmanlığı mıdır? Kardeşlerim, bugün laikler, Kemalistler, Atatürkçüler ne kadar Allah'a ve Resulüne düşmanlık besleyen ama bunu zahiren göstermeyip tamamıyla belli kavramlar kullanarak insanları dinden soğutma noktasında rol oynayan modern müşrikler şeriatın kadın düşmanlığı olduğunu iddia ediyorlar. Gerçekten de şeriat kadın düşmanlığı mıdır sorusuna gelince değerli kardeşlerim, bugün laik, Kemalist, Atatürkçü, şirk sisteminin egemen olduğu bu çağda biz kadınları ne halde görüyoruz? Onlar ne dediler kardeşlerim? Onlar dediler ki ey kadınlar, hadi dışarı çıkın, özgür olun, bağımsız olun, kendi kararlarınızı kendiniz verin. Yemek, gezmek, dolaşmak, yemek, işte barlara gitmek, eğlenmek sizin hakkınızdır demek suretiyle kadınlarımızı dışarı çıkardılar. Evet, gerçekten de başardılar. Bugün kadınlar dışarı çıktı. Kadınların dışarı çıktığı bu dönemde bugün kadınlar kozmetik sektöründe kozmetik tanrılarının en önemli kölesi olmadılar mı? Yine bununla beraber turizm sektöründe kadınlar en aşağılık şekilde kullanılarak bugün şehvetlerin kölesi olmadılar mı? Yine kadınları madem düşman, madem kadınlar kötü gösteriliyor, o halde söyleyin, siz genel evlerde modern cariyelik adı altında neden kadın satıyorsunuz? Neden fuhuş köleliğini bu yönüyle siz onaylayarak kadınları bu yönüyle satıyorsunuz? Madem siz İslam'ın, şeriatın kadına düşman olduğunu söylüyorsunuz, neden kadınların onurunu, izzetini, şerefini darmadağın ettiniz? Neden onları çıplak bir şekilde kullanılan bir meta haline getirdiniz? Madem böyle şeyler söylüyorsunuz ey Allah'ın düşmanları, bugün aile mefhumunu öldüren siz değil misiniz? Çocukları yetim bırakanlar siz değil misiniz? Baba ile anayı birbirinden ayıran siz değil misiniz? Ahlaksızlık, namussuzluk, fuhuş, zina, kötülük bugün sizin şirk sisteminizde, sizin ideolojik şeriatlarınızda değil mi? Evet kardeşlerim, onlar kadınları kölele, köleleştirdiler. Onlar kadınları bozdular. İzzetlerinin namuslarını çaldılar ve istedikleri gibi heva hevesleri, şehvetleri uğrunda kadınları kendilerine köle ettiler. Artık sokakta çıplak kadınları göreceksiniz. Artık zina eden, flört eden, namusu iffeti olmayan kadınları göreceksiniz. Artık kadınların her alanda aile mefhumundan nasibini almamış bir şekilde onların tamamıyla ve tamamıyla bu nesli öldürdüğünü göreceksin. Ama maalesef, maalesef şeriat düşmanlığı yapan bu Allah düşmanları kadın düşmanlığı adını İslam şeriatına saldırıyorlar. Halbuki İslam şeriatı neydi kardeşlerim? Kadının izzetini, onurunu koruyordu. Ona en büyük şeref makamı olan annelik makamını veriyordu. Bu şekilde fuhuşun, zinanın, kavganın, ayrılığın, aile dağılımın, yetimlerin, çatışmanın, zulmün, namussuzluğun, şehvetperestlerin önüne geçiliyordu. Öyle değil mi kardeşlerim? Adam araba reklamı yapacak, kadını orada kullanıyor. Ben kadının o çıplak görüntüsünü, onun konuşmasını görmek zorundayım. Ben zaten araba alacağım. Sen kadını ne diye köle olarak satıyorsun orada? Neden kadının hayasını, namusunu satıyorsun orada? Aynen öyle bir bisküvi reklamında bile bunu yapıyorlar kardeşlerim. Bilakis kardeşlerim, onlar kadınları kendi şehvetlerine köle yapabilmek adına onlar kadınlarımızı bozmak istiyorlar ve bu şekilde insanları dinden soğutup İslam'ın egemenliğine gidecek yolda tıkamalar yapıyorlar. Allah onlara fırsat